Yaptı ortayı ceza alana doğru. Savunmadan seken top. Direkten döndü, ikinci hamle, top ağlarda. Top ağlarda gol. Mahmut attı ve Başakşehir 1-0 önde. İşte golün gelişimi sevgili seyirciler. Top böyle direkten döndü. Evet, inceledi pozisyonu ve sarı kart göstermişti az önce. Orta hazırlığı, orta geliyor. Thiam'dan önce Epureanu, Volkan. Mehmet Thiam hareketlendi ona doğru. Caner'in pası, Mehmet Thiam göğsünü aldı, sol ayak vurdu, savunmadan sekti, korner. Çok hareketli ceza alanı, orta geliyor Altay. Riske girmedi. Çift yumruk vuruş savunmadan döndü. Panca bir şut daha üstten out. Caner sert top içeriye, Thiam indirdi yakın mesafe. Vurdurmadı Serdar'a o bölgede Epureanu. Caner ortaladı. Aleksic havalandırdı topu. Top Caner'in önünde. Sert top içeriye, kale alanı, yakın mesafe. Mehmet Thiam. İrfan Can 5 oyuncuyla çıktı konuk ekip. Kendi gitme çabasında. Filip Novak peşinde, girdi ceza alanına. Yaptı ortayı, gol pozisyonu. Hasan Ali vurdu, dışarı attı. Son anda bir müdahale, korner. Atağa devam ediyor Başakşehir'in. Şut pozisyonu var. Kaleye doğru dışarıya. Fenerbahçe atağı sürüyor. Caner Erkin. Bir ortada Mehmet Thiam kafa. Luis Gustavo. Luis Gustavo inanılmaz. İnanılmaz. Uzak bölgeye doğru. Volkan ikinci hamle. Top ağlarda. Top ağlarda 1-1. Fenerbahçe Nazım Sangare ile seviniyor. Golün gelişimi. Bir dakika önce Luis Gustavo ile çok büyük bir şansı değerlendiremeyen ve Fenerbahçe'nin aynı zamanda ilk isabetli şutu golle sonuçlandı. İlk yarı bitti sevgili seyirciler. Hakeme döndü gözler. Bahattin Şimşek. Faul işareti var. Anda sevgili seyirciler. Volkan oyunu hareketlendirmişti. İtirazlar devam ediyor işte Volkan. Burada. Vurdu Mert Hakan. Deniz'in önünde top. Deniz sokuluyor ceza alanına. Deniz vuruyor Altay, ikinci hamle. Crivelli. Direkten dışarıya. Direkten dışarı. Korner. Ve Mehmet Thiam birlikte hamle yaptı. İşte yaşananlar. Şimdi kullanmasını istedi. Caner yaptı ortayı. Ceza alanının top Tisserand kafayı vurdu. Ceza alanı tehlike, şut, gol! Tisserand attı. Fenerbahçe öne geçti. İşte gol sevgili seyirciler. Önce kafayı vuran Tisserand, top boşken top önünde buldu. Yakın mesafeden gol vuruşunu böyle yaptı.
Thiam süratlendi. Thiam iki oyuncu arasında. Thiam yerde. Kartıyla gidiyor hakem. Sarı kart ve ikinci sarı, doğrudan kırmızı kart çıktı Rafael'e. İşte yaşananlar sevgili seyirciler. Maçın hakemi. Ona da kart. Başakşehir 10 kişi. Hakem kenara geldi. Ve kırmızı kart. Evet, kırmızı kart çıktı Okan Buruk. Bir an için kaybedecek gibi oldu Mehmet Thiam. Skrtel yerde. Bu arada itirazdan kaynaklı sarı kart eklendi. İrfan Can'ın yanına gitti hakem, kırmızı kart. Luis Gustavo'dan Caner, tekrar Luis Gustavo ceza alanı içinde, çaprazdan şut, topu ağlarda. Luis Gustavo attı. Fenerbahçe'yi rahatlatan gol. İşte golün gelişimi uzak köşeye. Yerden ceza alana doğru. Filip Novak'ın pası, gerilerden destek var. Gol pozisyonu, topu ağlarda. Müthiş bir gol.